Atı.
Evet. Ne yapıyor orada kedi?
Atı. Atı.
Evet. Hani o ne? Pisi mi?
Pişi.
Miyav. Hadi bak pisi ne yapıyor? Kedi ne yapıyor Elif'e? Ne yapıyor kedi?
Çak.
Tamam.
Çak.
Hadi bak kediye bak, kediye bak. Kediye bak. Bak kedi. Ne yapıyor pisi?
Pişi.
Çağır hadi pisiyi çağır. Gel de. Gel de.
Otur. Otur.
Otur de pisi otur.
<laughs>
Oturdu mu? Bak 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 ne yapıyor? Düştü. Ne yapıyor pisi? Bak pisi. Ne yapıyor pisi?
Bir.
Evet. Aa pisi. Ne yapıyor pisi? Bu ne Elzan?
Pişi.
Evet. Diğeri ne? Wow wow.
Pişi. Baba.
Evet.
Ay.
Bak kedi.
Ay.
Zıpladı.
Ay. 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 Baba.
Evet bak ne yapıyor? Bak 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 bak. Aa düştü. Aa ne yapıyor? Korktu.
Koko.
Evet.
Aç. Aç.
Ne açayım? Ne istiyorsun?
Aç.
Ne açayım?
Oy.
Ne açayım?
Aç. Aç.
Vav açayım.
Baba.
Tamam, vav açacağım. Açayım mı vav?
Aç.